KitapCafe bu bölümünde Evlâd-ı Fâtihândan Balkan İlahileri iki eserini hazırlayan müzisyen ve yazar Doçent Doktor Ubeydullah Sezikli'yi ağırlıyor.
Daha geçmişine bir bakacak olursak projenin yaklaşık 10 yıldır devam ettirdiğimiz bir proje. İlk önce İstanbul Üniversitesi'nin BAP birimi var, Bilimsel Araştırmalar Bölümü. O Bilimsel Araştırmalar Bölümünde ilk projeyi verdiğimizde o zaman sosyal bilimlerin en iyi, en yüksek bütçelerinden biriyle çıkan bir proje olmuştu gerçekten. Ki zaten yaklaşık 4 sene falan o eserleri derledik, topladık, kayıt altına aldık. Sonra notalama süreçlerimiz başladı. Bu arada 13 bölümde bir belgesel olarak bunu hazırladık. Notalama süreçlerinde tabii bu kadar büyük bir şeyle karşılaşacağımızı gerçekten ilk giderken ben tahmin ediyordum da hani yani bir 50-100 tane belki olur. Kafamda hep o vardı yani. Ama sahaya girdiğimizde, alana girdiğimizde özellikle Kosova ve Saraybosna hakikaten değişik bir denizle, okyanusla karşılaştık. Kaydediyoruz, kaydediyoruz, kaydettiklerimiz bitmiyor yani. O geliyor okuyor, bu geliyor okuyor. Biraz kökenine indiğimiz zaman inanılmaz bir medeniyetin bir iz düşümü olarak karşımıza çıktı. Okuduğunuz ağız çok önemli bir ağız müzikte. Nasıl Kur'an okurken o ağız çok önemli ya, müzikte de çok önemli. Bunu birisinden öğrensin diye yota bilmediklerinden falan değil yani, yazmıyorlar yani. Şimdi baktığın zaman bir tane örnek vereyim mesela. Bir şey okuyorsunuz, bir eser okuyorsunuz. Okuduğunuz şeyi bir gelenekten gelirken okuyarak yaptığınız var. Bir de normal notasını okuduğunuz var. İkisinin arasındaki fark ne? Tabii dinleyicilerin hepsi müziği ayrıntılarıyla bilmediği için bak kısa bir örnek vereyim mesela size. Notasını okursanız sislendi Heva, tarfı çemen, zarı nem aldı, rararariraram. Bu notayı okuduk. Ama bunu birinden ezberlediyseniz o zaman şöyle oluyor eser. Sislendi heva, tarfı çemen, zarı nem aldı. Bu daha Türk müziği gibi oluyor. Şimdi bizim mesela gelenekten gelirken yetişen insanları dinlememiz bu yüzden zaten. Yani biz İbrahim Tatlıses'i niye dinliyoruz? Gelenekten geldiği o tını var. Biz Müzeyyen Senar'ı niye dinliyoruz? Gelenekten gelen o tını var. Alaaddin Bey'i niye dinliyorsun? Oradan gelen o tını var yani. Onun için zaten hoş görmemişler. Şimdi bugün o sadece notayı okursanız o bizim müziğimiz için bir şey ifade etmiyor çok fazla. Buradan okumak lazım. Onun için bu derlemeler bence kayıt altına almak için önemli. Fakat yörenin kendine has dinamikleriyle okunursa da zaman gelir. O zaman da çok daha güzel olur diye düşünüyorum yani. Kitabı 3 bölüm halinde yazdık. Üçümüz sevgili Abbas Yahya doçent doktor Trakya Üniversitesi'nde. O Balkanlardaki bu müzik, dini müzikle ilgili bilgileri yazdı. Ben genel olarak Balkan'daki genel müzik anlayışını yazdım. Sevgili Mikail Türker Bal hocam da bize Balkan'daki bu tasavvuf kültürüyle müziğin eşleşmesi hakkında bazı bilgiler yazdılar. Geri kalanını işte 120-123 tane nota kitabın içerisine koyduk. Bir tane bunda bir tane albüm var. İlkinde iki tane albüm vardı. İki de önceden yaptık. Bu 5. albüm olmuş oldu aslında. İlk kitapta da 150 nota yayınlamıştık. İlkinin girişi de onu ben yazmıştım tamamını. Orada da çok ciddi Balkan'la ilgili, Balkan müziğiyle ilgili bilgiler vardı. Tabii ki teşekkür etmek istediğim öncelikle tabii ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti, yani devlet bunun arkasında durmasa asla yapılacak işler değil. Bu konuda Kültür Bakanlığı'na teşekkür ediyorum. Bazen işte telif hakları şu anda bunları yapıyor. Onlara hasreten çok teşekkür ediyorum. Müzik bir tabii ki bir Özel bir STK fakat bu konulara hakikaten çok değer veriyorlar. Elimizden tutuyorlar. Tabii ki Kültür Bakanlığı'na gittiğinizde onların oradaki o işleri yapmaları daha rahat. Bize yol gösteriyorlar, yardımcı oluyorlar. Biz de beraber böyle bir şey yapmak üzere yola çıkıyoruz. Tabii ki bunları basan bir de değerli abim var, Ahmet Hazerfan yapımcımız. Ona da hasreten çok teşekkür ediyorum. Teşekkür edeceğimizi sayarsak çok <laughs> silsile genişliyor ama bunlar en baştaki olanlar. Tabii ki kendi ekibim, sevgili asistanım Talha Günaydın. Bir ekip çalışıyor bunun arkasında. Buna inanmak lazım. Yani bunu görmek lazım. Ben sadece sözcü gibi konuşuyorum diyelim.
Saraybosna, Makedonya, Arnavutluk ve Kosova'dan derlemeleri içeren Evlâd-ı Fâtihândan Kadim Sesler Balkan İlahileri eseri, ikinci cildi Kültür Bakanlığı Genel Müdürlüğü destekleriyle CD ve kitap olarak hazırlandı ve raflardaki yerini aldı. Harold Bloom, 50 yılı aşkın okuma tecrübesi ışığında edebi metinleri okumanın işlevlerini ve faydalarını, kitapların nasıl okunması gerektiğini sade bir dille anlatıyor. Nasıl ve neden okumalıyız? Okuma eylemi üzerine rehber bir kitap. Okuması kolay, içeriği yoğun olan 20. Yüzyıl Seçkin İslam Düşünürleri eserinde, İslam düşünce dünyasının farklı bölgelerinden 7 güzel insanın dopdolu yaşamlarından özetler okuyacaksınız. 20. yüzyılda iz bırakan bu seçkin simaları tanıyacak, onların düşünce derinliklerini ve hayatlarında çok bilinmeyen yönleri öğreneceksiniz.